La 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 lay. Lay la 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 lay. La lay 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 la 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 lay. Lay la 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 lay. La lay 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 la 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 lay. Lay la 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 lay. Sev beni delicesine, biber gazı yercesine, ağlatma gençliğimi verdim uğruna. Yüzümü sakın kara çıkarma, Azrail'e meydan okudum. Atar yapıp posta koydum. Şimdi söyle sevgilim benim, uğruna kalbimi de vereceğim, dinlerken dolsun gözlerin. Beni böyle bırakıp gitti. Aç bana kollarını, sar yine öyle tut, bırakma sev beni delicesine. Kimseye verme, canımı da yakma, çok severim güzelim. Ben deliyim, sen kusuruma bakma, ah yanıyor yüreğim. Ne olur beni anla, aç bana kollarını, sar yine öyle tut, bırakma sev beni delicesine. Kimseye verme, canımı da yakma, çok severim güzelim. Ben deliyim, sen kusuruma bakma, ah yanıyor yüreğim. Ne olur beni anla.